Evet sevgili Başaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 15-22 Eylül arasında sizleri neler bekliyor? Sevgili Başaklar, her burçta olduğu gibi 3 tane kart açıp sevgili arkadaşlar bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım, ilk kartımızdan başlayalım sevgili Başaklar. Hop. <laughs> Arkadaşlar inanır mısınız? Biraz önce Aslan'da da çıktı. Tılsımların Prensi. Tılsımların Prensi nedir arkadaşlar? Bu dönem gayet çalışkan olacağınız bir dönem ve bunun mükafatını da alacağınız bir dönem arkadaşlar. Ayrıyetten <clears throat> bu kart dokunmayı sever. Bu dönemde nasıl söyleyeyim? İşte normalde biliyorsunuz prensler çocuğu ve öğrenci arkadaşları temsil eder. Bu dönem ders konusunda da bayağı yoğun olacağınız bir dönem. Çalışkan olacağınız bir dönem. Öğrenci arkadaşlar için iş konusunda da çalışkan olacağınız ve bu kart dokunmayı sever sevgili Başaklar. Yani bu dönem işte çocuğunuzu hani böyle işte sarılayım, öpeyim falan, vıcık vıcık cıvık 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 çok saçma oluyor da nasıl diyeyim ya? Cıvık cıvık olmaz. Böyle çok sevgi dolu yani hani devamlı böyle bir dokunayım işte şey yapayım, sarılayım, öpeyim falan. İlişkiniz içinde aynı şey geçerli. Çalışkanlık dedik. Yani iş arkadaşlarınızdan da veyahut işte toplantıya oraya buraya çok fazla gittiğinizde de devamlı böyle insanlarla bir tokalaşma şeyi içine girebilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, fakat bu dönem bir de ekstradan arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu kart yemeği sever sevgili Başaklar. O yüzden yediğimize içtiğimize lütfen bu dönem dikkat edelim. Çünkü kilo almaya yatkın bir dönemiz. Yani ayarı kaçırmamaya dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve eğer bu dönem para biriktirmek de istiyorsanız arkadaşlar, para biriktirme için de olumlu bir karttır. Hadi bakalım sevgili Başaklar için ikinci kartımızı çıkartalım. Hoba. Arkadaşlar tılsımların kralı ne demiştik? Krallar güç, başarı ve sosyal sorumluluğu temsil eder. Normalde arkadaşlar bu dönem hakikaten para konusunda özellikle çok daha böyle bolluk yaşayacağınız, huzurlu olacağınız ve refahı bulacağınız bir dönem arkadaşlar. Ve Bu dönem kendi doğrularınızı, çünkü bu kart kendi doğrularını bilir. O yüzden de bu dönem hakikaten kendinizden ve kendi doğrularınızdan bayağı emin olacağınız bir dönem. Bu dönem gayet sabırlı, sabırlı olacağınız bir dönem. Hakikaten arkadaşlar bu dönem bayağı pratik, iş konusunda pratik ve kariyerci olabilirsiniz. Fakat yavaş ilerleyen karttır arkadaşlar. Bu dönem doğayla bayağı iç içe olabilirsiniz. Özellikle koşu vesaire veya hiking yapan arkadaşlar için gayet olumlu bir dönem bu dönem arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim ben size. İşkolik, sabırlı ve pratik bir dönem. Bu dönem sevgili Başaklar için ayrıyetten de gayrimenkulü de temsil eder arkadaşlar. Gayrimenkulcü arkadaşlar için de, gayrimenkul işiyle uğraşan arkadaşlar için de gayet güzel bir dönem bu dönem sevgili Başaklara diyeyim bakalım. Son kartımızı çekelim sizler için. Yani. Son kartımız arkadaşlar asaların ası. Ne demiştik? Önceki ve arkasındaki kartları iki kat güçlendiren karttır tüm aslar tarotta. Arkadaşlar bu dönem yani dileklerinizin kabul olacağı, harekete geçeceğiniz, yeni bir şeylere başlayacağınız, yeni yetenekler kazanacağınız bir dönem olacak sevgili Başaklar sizler için. Yeni iş, yeni pozisyon, iş yerinde terfi olabilir. Yani bir yükselme. Arkadaşlar One Night Stand bu dönemde One Night Stand'i de temsil eder bu kart arkadaşlar. Ayrıyetten şehveti ve arkadaşlık dışı cinsel ilişkiyi temsil eder arkadaşlar. Yani şu şekilde nasıl söyleyeyim daha kibarca, fuck buddy. Yani en yumuşatabileceğim şekilde, çok özür diliyorum. Ve gayet güzel olanaklarla karşılaşacağınız bu dönem bir dönem arkadaşlar sevgili Başaklar için. Ve arkadaşlar eğer bir planınız varsa hayatla ilgili, çabuk karttır, ateş kartıdır ve hemen başla der. Hemen başlamalısınız sevgili arkadaşlar. Ve hedefe ulaşacağınızı temsil eder bu kart. Evet sevgili Başaklar, 15-22 Eylül arası sizler için tarot yorumum böyleydi. Arkadaşlar kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.